2020'nin en merak edilen, en çok dikkat çeken telefonlarından bir tanesi Huawei Mate 40 Pro oldu. Çünkü telefon hem yeni nesil Kirin 9000 işlemciyi kullanıyor hem de kamera performansı açısından yepyeni özellikler vaat ediyor. Ürün nihayet 2020'nin sonunda Türkiye'de de satışa sunuluyor. Biz de kutu açılışıyla ve detaylı incelemeyle başlıyoruz. Kutusu diğer Mate serisinde olduğu gibi siyah renkte geliyor. Ve ilk dikkat çeken kutunun üzerinde bu kocaman yuvarlak amblem. Bunun nedenini kutu açıldığında birazdan göreceğiz. Bildiğiniz gibi Huawei hemen hemen bütün modellerinde, amiral gemisi modellerinde Leica ile beraber çalışıyor. Dolayısıyla burada da logosunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda Huawei artık App Gallery'yi, yani kendi uygulama mağazasını ciddi anlamda promote etmek istiyor, yani duyurmak istiyor. Dolayısıyla hemen önde de Huawei'nin App Gallery'sinin logosunu görebiliyorsunuz. Yani Huawei diyor ki bu telefon kendi uygulama mağazamla beraber geliyor. Ben zaten jelatinini açmıştım. Dolayısıyla hemen kutuyu açalım ve içinden neler çıkıyor birlikte bakalım. İlk dikkatimizi çeken yine bu yuvarlak alan oldu. Bunun sebebini birazdan göreceğiz zaten. Evet. En üst tarafta telefonun kendisi çıkıyor. Bir koruma kılıfı ile beraber bunu kenara alıyoruz. Ardından telefonun yuvası ve bir kutu. Kutunun içerisinde çıkaramadım. Muhtemelen bir kılıf var. Yeni nesil telefonların birçoğunda bu kılıf çıkıyor artık. Huawei Türkiye'de de muhtemelen bu kılıfla beraber satacaktır veya kılıfsız gelecektir. Onu şu anda net olarak bilmiyoruz ve kılıfın üzerinde de yine dikkat çeken burada devasa bir yuvarlak alan var. Silikon kılıf gayet güzel. Şarja baktığımızda biliyorsunuz şarj artık yeni nesil amiral gemisi telefonlarda çıkmayacak. Bu şarjda dikkatinizi çekiyorum. 66 wattlık bir şarj var. Bu yeni nesil telefonlar arasında muhtemelen en başarılı, en yüksek watt oranına sahip şarj. Dolayısıyla Huawei Mate 40 Pro'nun şarj hızı da oldukça yüksek olacaktır. Tabii şarj çıkıyor olması bizler için çok çok daha önemli. Şimdilik şarj çıkan amiral gemisi telefonlar arasında belki de sonuncusu. 2021'e geldiğimizde artık şarjda görmeyeceğiz.
Yine içerisinden USB Type-C çıkıyor. Umarım farklı renklidir. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir turuncu renk var. Dolayısıyla turuncu renk olduğu anda da hangi cihaza ait olduğunu çok daha iyi biliyorsunuz. Böylece bu cihazlar arasında kullanırken bir fayda sağlıyor diye düşünüyorum ben. Bunu da kenara alalım ve yine yeni nesil amiral gemisi telefonlarda artık yavaş yavaş görmeye unuttuğumuz kulaklık da Huawei ile beraber geliyor. Huawei'nin gerçekten de çok başarılı kablosuz kulaklıkları var. Ama telefonu çıkardığınızda en azından kullanabileceğiniz, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kendi kablosuz kulaklıklarına benzeyen kulaklık, kablolu kulaklık gelmiş oluyor. Peki bunları bir kenara alalım. Evet, sıra geldi tabii ki telefonu ambalajından çıkarmaya. Gördüğünüz gibi tamamen siyah modeli benim elimdeki şu anda. Hem arkası hem de önü tamamen siyah. Ve bu tarafta büyük bir Leica alanı, fotoğraf alanı ve fotoğraf alanıyla beraber de 4 tane lensi görebiliyorsunuz. Yukarıda da bir flash var. Bu lensin detaylarına ayrıca gireceğiz ama bu alan gerçekten de çok büyük ve bence şu ana kadar dörtlü telefon sıkıştırmaları arasında en başarılı olanlardan bir tanesi. Çünkü genelde bunu sağa veya sola konuyor, simetrik olmuyor, haliyle çok da güzel durmuyor. Telefonu bir masanın üzerine koyduğunuzda sallanabiliyor. Bunun ortada olması çok çok iyi. Telefonun solunda, daha doğrusu bakış açısına göre sağında bir kırmızı düğmesi var. Buradan hem işte fotoğraf çekimi hem de telefonun kapanma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Sol tarafında hiç düğme yok. Zaten açtığımızda da göreceksiniz. Ekranda tamamen ana ekranı kaplıyor. Biraz sonra da kurulum ve detaylarla devam edeceğiz. Mate 40 Pro'nun kutusunu açtık. Kurulumunu tamamladık gördüğünüz gibi. Parmak izi okuyucusunun tanıtımını yaptık. Ve ilk fotoğraflarımızı çektik. Özellikle karanlık fotoğraflarını denemek istedim ben ve gerçek anlamda karanlık fotoğraflarda çok çok başarılı olduğunu görüyoruz. 50 megapiksellik ana kamera gerçekten de çok iyi iş çıkarıyor. 5x kameraya geçtiğimizde de, optik zoomlu kameraya geçtiğimizde de biraz grenler başlıyor oda içerisindeki çekimlerde. Ama öte yandan halen eski telefonlara, eski amiral gemisi telefonlarla kıyasladığımızda çok daha başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Telefonun tabii ki hani yalnızca kamerası değil, performansı da çok önemli. Kirin 9000 işlemci vardı. Bununla ilgili de detaylı testler yapacağız. Onların sonuçlarını da ayrıca paylaşacağız.
Ama benim ilk dikkatimi çeken bir önceki nesil telefonla olan ebatsal farklılığı oldu. İşte görüyorsunuz burada Mate 30 Pro var. Mate 40 Pro ile beraber arasındaki farka baktığımızda da özellikle telefonun biraz daha genişlediğini görüyoruz. Tabii ki Mate 30 Pro'da da kamera tarafı yine bu şekilde yuvarlaktı. Burada da kamera alanı yine yuvarlak ama oldukça büyümüş gözüküyor. Peki aynı ailenin yine başka bir amiral gemisiyle kıyasladığımızda, yani P40 ile kıyasladığımızda nedir? Yine Mate'in halen phablet sınıfında olduğu için, yani tabletle telefon arasında bir geçiş telefonu olduğu için ekranının çok daha büyük olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda da arka tarafında da fotoğraf alanının ortalanmış ve daha şık olduğunu görüyoruz. Mate 40 Pro bildiğiniz gibi yine Google servisleriyle gelmiyor ama içerisindeki App Gallery günden güne büyüdü ve şu anda hemen hemen Türkiye'de aradığınız bütün finans uygulamaları, bankacılık uygulamaları ve acil olarak ihtiyaç duyduğunuz hemen hemen tüm uygulamalar artık içerisinde var. Bunların içerisinde perakende şirketleri, e-ticaret şirketleri ve sağlık sistemleri de var elbette. Dolayısıyla burada herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Yine Google servislerine de hem browser üzerinden hem de Application Store üzerindeki farklı uygulamalar üzerinden rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Mate 40 Pro tabii ki en çok fotoğraf çekimi özellikleri ve performansı ile konuşulacak. Bir sonraki videomuzda detaylı incelememizde bu özelliklerine daha dikkatli bir şekilde ve daha detaylı bir şekilde bakacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.